Merhaba, yedi Ekim Koç Burcu Dolunay'ının Dünya ve Türkiye Cumhuriyeti'ne etkilerini sizin için yorumlayacağım. yedi Ekim iki bin yirmi beş sıfır altı kırk yedi'de Ay Güneş'le karşıt açı yapıyor ve Dolunay meydana geliyor. Dolunay Koç burcu'nun on dört derece sekiz dakikasında haritanın yedinci evinde meydana gelirken yükselende de Terazi burcunu görüyor olacağız. Bu Dolunay Koç burcunda olduğu için olaylar hızlı bir şekilde ortaya çıkacaktır. Koç burcu ateş elementinden öncü bir burçtur. Liderlikle, inisiyatif almakla, harekete geçmekle alakalıdır. Koç burcunda gerçekleşen dolunaylarda seçimlerini net bir şekilde ortaya koyma, her zaman olmadığı kadar cesaretli ve kararlı hareket etme, risk alma eğilimi öne çıkar. Fazla düşünmeden eyleme geçme potansiyeli güçlüdür. Bireysellik daha ön planda olacağından işbirliklerinin, ortaklıkların bozulması gündeme gelebilir. Bu dolunaylar ger- gerçek yangınlar ve patlamalar, savaş, şiddet ve çatışma ile de ilişkili oluyorlar. Ancak aynı zamanda hayal gücü ve icat kıvılcımına da işaret edebilirler ve genel olarak da yaratıcı bir etkiye sahip olurlar. Koç burcu dolunayları esnasında daha tez canlı, aceleci, telaşlı davranışlar dikkat çeker. İşte tam da böyle bir e, zaman dilimine giriyoruz. Aceleyle yapılan e, işlerde zarara uğrama, aceleyle alınacak kararlardan sorun çıkması, ayrıca e, sakarlıklara ve kazalara maruz kalma dünya genelinde söz konusu olacaktır. E, Dolunay'ın gerçekleştiği yedinci ev uluslararası ilişkiler, askeri veya sivil savaşlar, anlaşmalar, ultimatomlar, hakemler, kaçak suçlular, açık düşmanlıklar, rekabetler, ayrıca evlilik ve boşanma oranları, halkın bakış açısı, dış ticaret ve iş ortaklıkları, halkla ilişkiler konularını içerir. Dolunaylar bitişleri gösterdiğinden bu konularda bazı bitişler, e, alınacak yeni kararlar ve önem, önlemler söz konusu olacaktır. Koç burcu yöneticisi Mars ikinci evde olduğu için dünya ekonomik e, sıkıntıları, dünya genelinde ekonomik sıkıntıların artarak devam edeceğini söylemek mümkün. E, altındaki yükselişin devam edeceği, buna gümüşün eşlik edeceği, ancak dünya genelinde dolarda da bir düşüş yaşanacağını söyleyebilirim. E, Koç burcunda gerçekleşecek dolunay esnasında sadece Koç burcunda değil, Yengeç, Terazi, Oğlak burcunda gezegenleri olan ülkeler ve liderler de stresli etkiler alacaklar. Koç burcu olan ülkeler Fransa, İsviçre, İngiltere, Almanya, Yengeç burcu olan ülkeler Yeni Zelanda, İskoçya, Terazi burcu olan ülkeler Avusturya, Japonya, Portekiz, Hindistan, Hindistan'ın bir kısmı, Oğlak Burcu olan ülkeler, Hindistan'ın diğer bölümü, Afganistan, Meksika, Yunanistan bu dolunaydan direkt etki alacak ülkeler olacak. Coğrafi haritaya baktığımızda da dolunay hattının Rusya, Türkiye, Mısır, Sudan üzerinden geçtiğini görüyoruz. Etki alacak liderlerden bir tanesi Koç burcunda Ay ve Güneş yerleşimi olan İran dini lideri Hamenei olarak görülüyor. Dolunay haritasını direkt etkileyeceğinden İsrail-İran hattındaki hareketliliğin tekrar artacağını söyleyebilirim. Bir diğer lider ise Vladimir Putin. Ee, onun da haritasında Terazi burcunda önemli gezegen yerleşimleri var. Ee, sert etkileşimler alması, ayak e, kaydırma ve arkasından iş çevrilmesi olasılığı her zamankinden fazla olacaktır. Yine Arjantin Başbakanı Javier Milei haritasında bu stresli etkileşim alan bir diğer lider olarak dikkat çekiyor. Yengeç burcunda Güneş ve Mars, Koç burcunda Ay ve Satürn'ü olan Hakan Fidan'ın ise her zamankinden fazla e, olaylarla uğraşması gerekecek. E, bunu söyleyebiliriz. Türkiye açısından bakacak olursak, Türkiye Cumhuriyeti haritası, e, kuruluş haritasının onuncu evinde bir dolunay e, gerçekleşiyor. onuncu ev hükümet, devlet başkanları, iktidarlar, e, yönetimsel olarak başta olanlar, otorite, e, otoriter her konum bu evin konularında yer alıyor. Devletin dış ülkelerce itibarı, kariyeri, kuruluşların kariyerleri, halkın öne çıkan, halk arasında öne çıkan insanlar, ün ve tanınmışlık, hortumlar ve dağlık bölgelerdeki doğal olaylar bu ev kapsamında inceleniyor. Dolunayın etkisiyle bu konularda bazı gizlenmiş gerçeklerin ortaya çıkması söz konusu olabilir. Dolunayın yöneticisi olan Mars'ın beşinci evde olması bu dönemde spekülasyonlara karşı dikkatli olmak gerektiğinin bir göstergesi. Özellikle borsada dikkat etmek gerekiyor. Dövizde ciddi bir artış beklemek hayalci bir yaklaşım olacaktır. Ancak kripto paralarla ilgili olarak bu dolunay sonrasında yükselişin altcoin'lere e, sirayet edeceğini söylemek mümkün. Kısa süreli de olsa bir rally görmemiz şaşırtıcı olmayacaktır. Yorumlarım yatırım tavsiyesi değildir. Sadece astrolojik değerlendirmelerimdir. Bu dolunaydan direkt etki alan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan e, dolayısıyla da dış ilişkiler ile ilgili bazı skandal ya da olumsuz durumlara karşı dikkatli olunmasında fayda var. Yine orta ölçekli depremlerin devam edeceğini söyleyebilirim. Kısa dönemde büyük ölçekli bir deprem beklemiyorum. Çok fazla sorduğunuz için bunu da belirtmiş olayım.
Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir de YouTube'da hype var, mutlaka görmüşsünüzdür. Ona rastlarsanız da lütfen tıklayın. Böylece algoritmada üst sıralara çıkmamızı ve videoların başkalarına da ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Katkılarınız için şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyor. Dolunayın dünyaya barış, ülkemize refah getirmesini diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.